Meteorolojide defalarca karşımıza çıkacak önemli sorulardan bir tanesi. Önce soruda ne vermiş ona bakalım. Kuzey yarımkürede 2000 fitte uçuyoruz. Karşımızda bir antisiklon var. Arkamızda da bir depression var. Bizi rüzgar hangi taraftan, hangi yönden etkiler diye soruyor. Öncelikle bu bilgiler ışığında çizmemiz gerekenler var. Ne demiş soruda? Antisiklon önümüzde, yani high pressure, depression arkamızda, yani low pressure ve kuzey yarımküredeyiz. Kuzey yarımkürede low pressure her zaman saat yönünün tersinde döner. Yani bu şekilde. High pressure'da her zaman saat yönünde ilerler. Güney yarımkürede de bunun tam tersi. Sorularda güney yarımküre şeklinde de soruyor. O zaman tam tersini uygulayarak çizeceğiz. Dolayısıyla bu rüzgar bize şu istikametten geliyor. Yani from the right. Bakıyoruz, doğru mu? From the right, aynen.